Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Grim Dawn'la kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. En son Act ikiye başlamıştık. Devam ediyorduk. Görevlerini bayağı bir yapmıştık. Ee, bu arada bizim iskelet başka var mı abi? sekiz tane miydi? Tamam, bizde sekiz iskelet vardı, doğru. Şimdi abi Twin Falls'tan e, Homestead'e geçeceğiz de. O biraz böyle bıdı bıdı bir iş olacak. Biz şimdi şey yapalım abi, şu kaldığımız yerden e, şuradan bir devam edelim abicim. Homestead'e gideceğiz çünkü. Orası böyle e, bizim bu neydi? Şeyin adı neydi ya? Devil Crossing gibi başka bir böyle bölge arkadaşlar. Oraya girmemiz gerekiyor. E, şurası gelmiş. Tamam geç abi. Buraya bir balta atmış, geç. Biz çok güzel silah bulmuştuk. Ulan burası tahmin ettiğim yerse çok zor bir boss var. Buranın ilerisinde. Orası mı diye bakıyorum ama dur bakayım oraya denk gelecek miyiz? Bir tane böyle kale gibi bir yer var. Aslında güzel de item atıyor falan orası ama bu halimizde kesebilir miyiz çok emin değilim. Ama dur bakayım, galiba burası. Aynen abi. Burası mı? Evet, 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 evet. Evet abicim. Ee, yüz on dokuz armor. Geç abicim. Burada ne var? Bir şey yok. Abi burada çok zorlu bir bölge. Zaten Dangerous Domain diye çıktı. Burada pis bir boss var. O boss'u kese en azından güzel X P alırız. Yani güzel bir şey atmasa bile biraz da karışık burası. En azından güzel X P alırız abi. İskeletler fena değil gibi görüküyor. <laughs> Bak buranın ne özelliği varmış? Ee, evet, monsterların canları yüksekmiş ve canları yenileniyormuş abi. Evet, dediğim gibi burası uyuz bir bölge. Şimdi dev gibi bir boss gelecek burada. Şu Bone Harvest'ta da biraz benim artık abanmam lazım ya. Şu ileride bir yerde çıkacak. Şöyle kıl bir harita burası. Aşağı yukarı iniyorsun falan. Ve geldi. Ve geldi, bakalım bizi uğraştıracak mı abicim? Ben şu etrafı temizleyeyim. Gerisini iskeletlere bırakayım. Lan kilitledi bizi gördüğünüz gibi.
Abi çok uyuz, çok. Çok uyuz bir boss. Bir de tabi can yeniliyor bu arada. Ve yirmi sekiz level abi. Biz yirmi beş leveliz. Aradaki fark bu zaten. Ama harcadık. Güzel güzel. Harcadık, canını okuduk. Aa, aa işte doldu. Abi yanındakiler canını dolduruyor ya. Ya en uyuz olduğum şey boss tarzı. Şu etrafındakiler can dolduruyor ona. İskeletlerimi de aldı. Şerefsiz. Abi iskeletlerime hiç müsaade etmiyor ki. Abi gitti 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 gitti. Abi hiç hiç müsaade etmiyor ya. Çok pis ya. Şunları, şu can verenleri bir... Oğlum iskeletler de altı saatte çıkmıyor ki arkadaş ya. Hadi. Hadi oğlum keseriz. Keseriz baba.
I can't do that yet.
İskeletimi ver. İskeletimi ver. Yemeği yemeğe uğraşıyorum. Ha. Hadi çok güzel.
Can't do that.
İskeletim bitti. Kahretsin. İskeletim bitti. Ağzımıza mıçacak. Aç baba. Saldırın. Bir taraftan da bunlar geliyor.
Can't do that.
Hadi be oğlum dol artık be. Oo. Hele şükür be. Hele şükür be. Oh. Bunları bir sekize çıkartalım. Dur bakalım şimdi. iki yüz yirmi sekiz. Abi şunları bir al da sonra bakarız. Fena değil. Çok güzel bir şey verdi. Bot verdi abi. Güzel bir bot attı. Gelmişken şurayı bir temizleyelim. Sağlam X P aldık yalnız buradan. Gördüğünüz gibi. Evet, leveli de böylece almış olduk. Şimdi şurada bir şey var mı abi? Ee, blok kullanmıyoruz. Geç abi bunları. Valla burada çok bize yarayacak bir şey göremiyorum. Fire resistance bilmem ne.
Shield'ları geç. Ee, physical damage, physical spirit. Ben genelde şeye bakıyorum da e, petlere bonus veren bir şey var mı diye baktım. Yok. Buradan ufaktan böyle götüm götüm gidebiliriz o zaman. Bir de şu, şu tarafa bir bakalım. İyi canım aldınız. Şurada çünkü şey var ya. Bir tane shrine var abi. Shrine neredeydi? Sanki burada bir yerde bir shrine vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Vallahi yanlış hatırlıyorum herhalde. Tamam, olabilir. Tamam. O zaman şöyle yapayım abi. Twin Falls'a tekrar geri dönelim. Hiç burayı geri dönmeye gerek yok yürüyerek. Ee, şurada pardon şey vardı. Ha, bot zannetmiştim ben bunu. Bu pantolonmuş. Ee, light damage, ater damage. Abi bu da ater damage bilmem ne. Level otuzda takılıyormuş. Şu bir dursun abi. Ee, Bone Harvest'ta ooo, piercing damage'lar cold damage'a dönüşüyormuş Bone Harvest'ta. Vay. Enteresan. Shield. Belki tek elli bir şey alabiliriz elimize. Belli olmaz. Bunun da armoru güzel ama e, casting speed. iki tane resistance var bizde. Bunda da var iki tane ama bir tanesi bizim poison assist. Şu abi. O biraz daha lazım bize. Fena vuruyor çünkü o. Şimdi şu aşağıdan gidebiliriz abi. Bu arada evet. Ha bu arada şey seçeriz ya. Oculust'i seçeceğiz arkadaşlar. Onu da göstereyim. Zaten ee, videoların resimlerini de tekrar düzenledim. E, Oculust'i seçmeye karar verdim çünkü. Şurada. Çünkü şurada Vitality damage'lar falan var arkadaşlar. E, dolayısıyla şurayı fullleyebiliriz. E, Vitality damage bakın gördüğünüz gibi. E, burada petlere e, kaos damage'ı falan veriyor ama gerek yok burada. E, belki şurada bir summon yaparız. Gene pet çıkartabiliriz falan. Dolayısıyla buraya vermek istiyorum ama ilk önce e, burayı tabii ki fulllemek istiyorum. Şimdi biraz artık şeye vereceğim abi. E, metresini arttırıp artı iki metre verecek. E, buna da verebilirim gerçi ama ikisini beraber de götürebiliriz. E, metresini arttırmaktan ziyade bence şunu arttıralım abi. Şöyle iki tane yapayım. Bir tane de şuna vereyim abi. Birazcık da metresi artsın. Hem Bone Harvest'ımızı da biraz geliştirmiş oluruz böylece. Biraz daha uzağa atalım. Hepsini vermeye gerek yok. Ee, şimdi burada bir şey var. Girelim abi. Girelim. Belki shrine vardır, hatırlamıyorum.
Burası böcük yuvası mı? Sağdan soldan bal toplayabiliriz. Okçularımız fena iş yapıyor. Evet, Bone Harvest'ımız tabi biraz daha mesafesi uzadı. Çok bir şey bulamadım burada ama şu aşağıya doğru da bir bakacağım. Oo, bossçuk. Güzel. Hadi öl artık, öl. Evet, iki tane bal verdi. Güzel oldu. Şu neymiş abi? Aa, güzel bir kolye verdi ama Vitality Resistance, Resistance üç tane Resistance var. Ama benim petlere özellik veren bir kolyem var. O yüzden çok düşünmüyorum abi. Burada bir şey var mı? Fire burn, fire geç. Geç. Burada hiçbir cacık yok. Şuradan bir gidelim. Ulan canım cacık istedi ha. Oh, at yavrum. Burada ne var? Chaos damage. Geç abi. Vitality damage var. yüz yetmiş bir armor. Ee, evet. Evet. Bunu Bleak Brangus bilmem ne. Şu. Ee, hem armoru yüksek hem vitality damage'ı var. Hem move speed'i var. Bak bu güzel oldu işte. Bunu sevdim abicim. Bunu giyeceğim tabii ki. Hem hızım artacak. Burada bir omuzluk var. Oo, bu ne lan? Ne yaptın dayı? Omuzluk için level otuz istiyor. Physical Elemental, Poison Acid, şey Acid. iki yüz elli ikiye yetmiş bir çok fark var oğlum. Müthiş fark var. Chaos damage veriyormuş. Geç abicim. Tamam, burada başka bir şey yok. Şuradan devam edelim. Hop. Güzel craft malzemesi bulduk. Tamam, çıkalım abi. Hop, bir tane daha. Çok güzel. Evet, burası son mu? Yok. Burada uzun bir zindan bizi bekliyor arkadaşlar. Onu bir dahaki bölümde zaten gireriz de. Ee, şimdi o zindana girmek için girmeden önce bir adamla konuşmak istiyorum. Ee, şu aralarda mıydı? Şuralarda Old Arkovia'ya geldik. Şuralarda bir yerlerde bir adam daha var. Önce onunla burası bir dolacak şimdi. Aynen. Piercing vuruyor bunlar. Piercing nasıl bizde? yüzde elli dört. Fena değil. Şuraya gireceğiz arkadaşlar da buraya girmeden önce şuradan bir görev daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun görevi de o içerideydi.
Devotion levelimiz arttı. Skill verdiğimiz ee, yani skill verdiğimiz skill arttı. <laughs> İskeletlere vermiştik ya bir skill'i. Şu adamı arıyorum ya. Şuralarda bir yerlerde ama o o bölüme belki bu bölümde girmeyebilirim. Evet, şu shrine'ı da arıyordum. Güzel oldu. Bu bölümde belki girmeyiz arkadaşlar. Biraz uzun çünkü orası. Start kardeş, start. Start. Evet, burayı da hallettik. Var mı güzel bir şey? Physical damage zarturt. Ee, first burn geç abi. Fire damage, burn damage geç abicim. Ee, ha bak böyle bir şey lazım bize. Petlerin hızlarını ve canlarını arttıran bir armor bulduk. Helm bulduk. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel. iki yüz kırk. Ver bir tane abi. Ver bir tane. Giy babacım. Böylece bonuslarımızın şey bonuslarımızın ne lan? Petlerimizin yalnız bir şeyler gidiyor mu? Çok da bir şey gitmiyor. Vitality damage'dan biraz gidiyor ama biz abi petlere çalışıyoruz. Petlerimiz bizim için daha önemli. Şu abi aşağılarda olması lazım. O abiyi bir bulayım. Biraz da hem haritayı açalım. Galiba bulduk. Evet, bulduk abicim. Petlerin canı biraz yükseldi. İyi oldu abi. Petleri çünkü bu tarz itemlerle. Evet, şu abi. Acıgıt, bıdıgıt, fidigit. Tamam. Şuradaki şeyi de açalım. Oraya büyük ihtimalle dediğim gibi bir dahaki bölümde gireriz arkadaşlar. Şuraları temizleyelim, biraz açalım. Ya seviyorum şu oyunda harita açmayı ya. Nereden ne çıkacağı belli değil falan böyle. Nereden nasıl item düşecek belli değil. O sürpriz olması, gizemli olması falan beni cezbediyor hakikaten. Physical'ı Lightning'e çeviriyormuş. Çok lazım değil. Oo, severiz. Güzel. Vallahi anında harcıyor. Zehirden çıkın çocuklar. Şu zehirlere dikkat edin arkadaşlar. Hiç anlamadığınız anda vallahi götürür. Şuna bakayım da sonra parçalayacağım. Ee, Resistance, resistance. Oha oğlum.
Kaç tane resistance var sende ya? Şunu bir al bakayım ya. Bu neymiş lan böyle? Maşallah. Piercing, fire, lightning, elemental, kafaya vurma, işte sersemletme. Ee, yalnız bizim hızımız vardı. Vitality damage. Bak şimdi şunu ateşe karşı şöyle bir daha bakıyorum da yani vitality damage'dan biraz vereceğiz. Abi şu bir dursun bakayım. Yani çok işime gelmedi ama bak başka bir bot daha çıktı. Bak şimdi. Bu ne yapıyor abi? Vallahi üzerinde bir tane skill var sadece. O da travma falan veriyormuş. Ee, enemy'leri yavaşlatıyormuş falan. Ee, başka da çok bir özelliği yok ya. Bu da bir dursun. Bu da bir dursun. Zaten şu anda giyemiyoruz abi. Başka da burada Protect yüz doksan beş Poison Resistance, Atar Resistance. Başka da çok burada bir şey yok. Şunu alayım. Şunu bir kıralım abi. Buradan da bir halt çıkmadı abicim. Two-handed. E, Chaos damage'a çeviriyor. Yok. Geç abi. Harita açmaya devam. Oğlum ben de azıcık vurayım istiyorum. Benden önce vuruyorsunuz ya. Ee, şu aşağıyı da biraz açalım. Ondan sonra şu haritayı biraz açalım. Videoyu bitiririz. Bir dahaki bölümde de nasipse inşallah oradaki görevimize gireriz. Çünkü farklı bir zindana gireceğiz arkadaşlar. Onu yeni bölümde yapalım. Daha güzel olur. Şu neymiş? Entoplazmik retikulün. Öyle bir şey vardı değil mi lan okulda? Entoplazmik retikulün. Şurayı da açacağım abi. Evet, burayı da açtık. Burada görev mörev var mıydı? Hatırlamıyorum. Dur bakayım. Şunlar barıştırmaya mı uğraşıyorduk? Ee, herifi vurmaya çalışıyordu falan. üç yüz altın verelim siz. Sen bunu affet dayı. Fine. Tamam. Oraya girmiştik zaten. Ee, şu yukarısını da açalım abi. Orayı, ama orası kapalıydı değil mi? Köprü mü vardı orada? Bir dakika. Orada köprü vardı galiba. Evet, evet, evet. Köprü vardı. Şurada bir şey var.
Kapalı bir köprü vardı değil mi? Evet, başka yerden geç diyor. Zaten o alttan geçecektik. Şurayı da açalım abi. Şurayı da açalım abicim. Burada bir şey yok. Yukarıda bir şey var mıydı? Küçük bir mağara varsa gireriz diyecektim ama yok. Burası, burada da bir şey yoktu. Tamam. O zaman bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. En azından bir level atlamış olduk. Bir boss kesmiş olduk. Güzel bir bölüm oldu. Bir dahaki bölümde dediğiniz gibi e, Twin Falls'tan buradan o e, büyük zindana artık gireriz. Şunu da bir açalım gitmeden. Ne varmış şurada? E, Sword varmış. Geç abi. Peki. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.